Terapim Örgüm YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni modelimiz ile sizlerle beraberim. Görmüş olduğunuz gibi yeni modelimizde kaz ayağı modelini çalıştım. Alt kısmında lastik olarak 5-6 sıra kadar haroşa modeli ördüm. Ama sizler bir süveter, bir kazak ya da bir yelek için bu modeli kullanacaksanız iki ters, iki düz lastik kullanmanızı tavsiye ederim bu modelimiz için. Dilerseniz hemen modelin yapılışına geçelim. Modelim için iki tane artan ip kullandım. Kırmızı ve beyaz ipler. Bu model için de çok yakıştığını düşündüm bu renklere. Biliyorsunuz kaz ayağı modelinde iki farklı zıt rengin olması daha net görüntü elde ettiriyor bizlere. Bu modelimiz için toplamda kısa bir model anlatımı olduğu için toplamda şişime 36 ilmek atarak başladım. Sizler de 36 ilmeğinizi attıktan sonra istediğiniz sıra kadar lastiğinizi örün ve daha sonrasında ipimin renginin şu an nasıl başladığı hiç önemli değil. Siz sanki haroşanın üstüne ördüğümü varsayın. Aynı şekilde sizler de modelinizi kurmaya başlayın. Şimdi kenar ilmeklerimizi modelimize kesinlikle katmıyorum. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. İlk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi, evet, ilk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğime bir ilmek beyaz ördüm. Bakın, bir ilmek beyaz ördükten sonra kırmızı ipime geçiyorum ve 3 tane ilmek beyaz örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane ilmek kırmızı ördüm. Daha sonrasında yine bir ilmek, bakın, beyaz örüyorum. 3 tane ilmek kırmızı örüyorum. 1, 2 ve 3. Bir tane ilmeği alttan bakın tutuyorum beyaz ipimi ve örüyorum. Bir tane ilmek beyaz, 3 kırmızı. Yani ilk başta başlarken bir beyaz 3 kırmızı olarak başladığımız modelimizi yine bir beyaz 3 kırmızı olarak devam ettiriyorum. En baştaki ve en sondaki ilmekleri modelimize katmıyorum. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar bir beyaz 3 kırmızı olarak modelimizi devam edelim.
3 kırmızı, bir beyaz ve bir kırmızı ile modelimizi bitirdik. Son ilmeğinizi kırmızı veya beyaz örmenizin hiçbir önemi yok. Şimdi arka tarafa geldiğimizde bakın 2 ilmek beyaz ile başlıyoruz. 1, 2. 2 ilmek beyaz ve 1 ilmek kırmızı örüyorum. Daha sonrasında 3 ilmek beyaz ve bir kırmızı olarak ilerliyoruz. Bakın 3 ilmek beyaz, 3 ilmeğimi beyaz olarak ördüm. Kırmızı ipimi alıyorum. Bir ilmek kırmızı. Tekrar beyaz ipimi aldım. 3 beyaz, bir kırmızı olarak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Bir kırmızı ördüm ve daha sonrasında 3 beyaz örüyorum. En sonda bir tane ilmeğim kalıyor. Baş ilmeğim. Onu da yine beyaz ile örüyorum. Tekrar hatırlıyorum. En baştaki ve en sondaki ilmeklerimizi modelimize katmıyorum. O yüzden burada kullandığım renklerin hiçbir önemi yok. Biz ikinci ilmekten itibaren modelimizi uyguluyoruz. Şimdi Ön tarafa geldiğimizde burada iki tane beyaz, yine iki beyaz bir kırmızı ile modelimize, sıramıza başlıyoruz. Bakın 1, 2, ilk ilmeği saymıyorum. Daha sonrasında 1, 2 beyaz ve bir ilmek kırmızı. Şimdi 3 beyaz bir kırmızı olarak modelimizi ilerletiyoruz. 1, 2, 3. Hemen kırmızı ipimi alıyorum. Arkadan örüyorum. 1, 2, 3. Kırmızı ipimi aldım ve ördüm. 1, 2, 3. 3 beyaz ile sıramızı bitirdim. Son ilmeğimi de yine beyaz ördüm. Yani 4 beyaz olmuş oldu. Arka tarafa geldim. Baş ilmeğimi alıyorum örmeden ve bir ilmek beyaz örüyorum. Ardından 3 ilmek kırmızı örüyorum. Bakın. 1, 2, 3 ilmek kırmızı, 1 ilmek beyaz, 3 ilmek kırmızı. 1 ilmek beyaz, 3 ilmek kırmızı. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim.
3 ilmek kırmızı, 1 ilmek, bakın, 1 ilmek beyaz, 1 ilmek kırmızı ile sıra sonunu bitirdik. Sondaki ilmeğimi de yine kırmızı ördüm çünkü gelen ilmeğim kırmızıydı. Bu şekilde sırayı bitirmiş olduk. Yani modelimiz anlayacağınız üzere 4 adımdan oluşuyor. Şimdi bu şekilde bitirdikten sonra tekrar ilk başta örmeye başladığımız gibi yapıyoruz. Yani bir ilmek beyaz ve 3 ilmek kırmızı yapıyoruz. 4 adımdan oluşuyor modelimiz. Sürekli birbirini tekrarlıyor bu adımlar. Bir ilmek beyaz, 3 ilmek kırmızı, 2, 3. Tekrar bir ilmek beyaz, 1, 2, 3. Tekrar bir ilmek beyaz. 1, 2, 3. Dediğim gibi tekrar tekrar aynı işlemleri anlatmanın çok da bir gereği yok. Bu şekilde modelimiz oluşuyor. İstediğiniz uzunluğa gelinceye kadar örebilirsiniz. Modelin yapılışı bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İstediğiniz farklı örgü modelleri olursa bunları bana sosyal medya hesaplarından ulaştırabilirsiniz. Yine bu modelle ilgili takıldığınız noktalar olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.